sesi mama, sesi video çekiyor. Dile akıllı yavrularla Gördünüz mü bakalar? Bana vurmak istedi. Bana vurmak istedi. Orada pusul olmadı. Ben onu çıkıp el sattım geldim lan. Aman geldim lan. Aman geldim lan. Lan lan geldim lan. Lan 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 lan. Küfür etmeyelim. Küfür etmeyelim. Küfür çok pis. aa direkt şakır ettim bunu. Gece vermesin. <laughs> Ayrıca 2 dakikalık kesmeyen oldum. Seyfetim düştü. Lan kadın, narsın sen? Buh tam ye, buh tam ye. Hoppala, yat da Yat aşağı, yat geldim. Gəlir. Yat da yat aşağı, yat aşağı. Nə etsə, yıxı, yıxı, yıxı. Nə etsə, yıxı, yıxı, yıxı. Sorğu açdım. Hələ də qalar. Həqiqətən hələməyin. A, ölmədi. Ölmədi. Həqiqətən hələməyin. Nə edəcəyik? Görünür dəlik. Apala, yaxağı. Batım nə? Batım qayqalar. Görürsüz? Siz de Veysel Mahsus'a ailemin de biraz önce sordum. Veysel Sarım. Ben Veysel'i alabilir. Aaa. Nasıl? Yat aşağı kanka. Silah attım. Hayır. İnşallah fırmaz. <laughs> evet. Böyle <de> <laughs> Hayır. Hisi. <laughs> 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 Bana döndüm bu kadar da. <laughs> Ay yattı Sən versəcəm arənməz. Hələ düzdüm oynamıram, heç çıxdı görsünüz. Nəsə, qələbət çıxdı bu da. Bir də çıxaq, bir də rütbələrə oynayaq. Ürəyim rütbələrə oyna çətdi. Yemətdici elə bir təkir. Amma nəsə. Görsə görəm mən sarac yaşasam, yaşasam bundan bir fürsət bir ataram. Ya da irancılanacağam, gəlmir. Ayıb amma. Ayıp ama çok ayıp. Çok ayıp. Çaldı biz. Bizi sattı. Satkın kankam benim. Satkın. Satkın. Satkın kankam benim. Ya galiba arada biz buradan seyirci falan alacağım ben. Ben gözümü çıkmışam bana. Yani bakın görün ne kadar şey yaraşık profilinden.

Ça naməsa namə. Ha, başladıq. Burada altın birəm. Qabaqda sifar 2 nəfərin 6 imli. Geldim bu kadar. Bir şey mi var yeri? Ağzım çeyhli. Gagalar <laughs> <laughs> şöyle kalk <alıp> videonu bağlıp geldim <laughs> Geldim kakalar Şimdi hangisi keşke geldim <laughs> Gördün Bu videoya bakanlar Gördünüz kakalar Gördün üçü? İki Çiğ sattım önüme <laughs> değil <laughs> Sık bırak Bu <laughs> Hadi

1v4 Vasitə biatan görürsən. Nə keç oyunadı 13 ildən. Riskli layla, riskli kimi hiss etməyəcəksən. İndi nə oynayaq? Oynayaq, oynayaq, oynayaq. No anime 4 dəqiqə qalıq. Göstərik məsuliyyətinin 10 faizdə dəyərində. Gəl bir dəfə bundan oynayım. Ondan sonra susayım. Çıxıb invarilabilla. Çıxıb. <tüzik> sizə. Qavamlı dura bilən var, var. Var. Yox, bu nə? Qavamlı dostlarıyla bitmiş. Ayağıma nese battı?

ekranıma geldi? Ne evet, de dedim videom darmadan iş. Şimdi mi salırız? Çok güzel. tatlı <laughs> <laughs> Sağ olun gagalar. Takip abone olmayı unutmayın.